Arkadaşlar selamun aleyküm. Bir süre sağlık sorunları nedeniyle birlikte olamadık. Yine dünyanın bak neler olmuş dedirten gelişmeleriyle birlikteyiz. Haber başlıklarını video açıklamasında bulabilirsiniz. Türkiye'den flaş Libya çıkarması. Ankara yeni bir meydan okumaya hazırlanıyor. Türkiye kalabalık bir heyet ile Libya'ya adeta çıkarma gerçekleştiriyor. İçerisinde bakanlar ve askeri erkanın da bulunduğu heyet Trablus'a gitti. Bakan Akar, Pençe Şimşek ve Pençe Yıldırım operasyonlarının hava harekatlarının yönetildiği Eskişehir'deki Muharip Hava Kuvveti Komutanlığı'ndaki inceleme ve denetlemelerini tamamladı. Akar, buradaki ziyaretin ardından beraberinde Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler ile Libya'nın başkenti Trablus'a gitti. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı Hakan Fidan ve beraberindeki Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler'in bulunduğu uçak Trablus'taki Mitiga Havalimanı'na indi. Libyalı yetkililerin yanı sıra Türkiye'nin Trablus Büyükelçisi Kenan Yılmaz tarafından karşılanan Akar, Libyalı yetkililerle görüşecek ve eğitim, yardım, danışmanlık unsurunu ziyaret ederek Mehmetçik ile bir araya gelecek. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ziyarete ilişkin Twitter hesabından yaptığı paylaşımında, kardeş Libya'ya desteğimizi göstermek, stratejik ortaklığımızı geliştirmek ve ikili ilişkilerimizi ele almak üzere Trablus'tayız ifadesini kullandı. Libya kaynaklarına göre Türk Dışişleri Bakanı'nın ziyaretinde Libya ve Türk tarafları arasındaki bir dizi ikili dosya ele alınacak. Özellikle Batı bölgesi şehirlerindeki askeri varlık dosyası ile ülkedeki paralı askerler ve yabancı savaşçılar dosyası. Kaynaklar, Dibeybe hükümetinin şu ana kadar Kasım iki bin on dokuzdan bu yana ülkeye nakledilen tüm paralı askerlerin ve yabancı savaşçıların uzaklaştırılmasına bağlı kaldığını bildiriyor. Milli Birlik Hükümeti'nin Libya askeri yapısını birleştirmeye büyük önem vermesi nedeniyle paralı askerler dosyası bu çabaları engelliyordu. İki ülke arasındaki görüşlerin yakınlaşmasının yanı sıra paralı askerlerin Libya'dan sınır dışı edilmesine ilişkin Kahire ile Trablus arasında ortak koordinasyonun varlığını tartışmak amacıyla önümüzdeki günlerde Türk-Mısır görüşmelerinin Kahire'de yapılması bekleniyor. Öte yandan Dışişleri Bakan Yardımcısı Sedat Önal, beraberindeki heyetle resmi temaslarda bulunmak üzere Mısır'ın başkenti Kahire'ye gitti. Resmi diplomatik görüşmeler yapmak üzere Kahire'ye giden Önal ve beraberindeki Türk heyeti Mısır ile ilişkilerin normalleşmesi kapsamında temaslarda bulunacak. Bayrakları indirildi, Amerika Birleşik Devletleri geri çekiliyor. A B D ve NATO yirmi yıldır asker bulundurduğu Afganistan'dan yavaş yavaş çekilme sürecini başlattı. yirmi dokuz Şubat iki bin yirmi tarihinde imzalanan anlaşmayla yabancı güçlerin bir Mayıs'a kadar ülkeden çekilmesi kararlaştırılmıştı. Ocak ayında göreve başlayan Joe Biden yönetimi ise süreci on bir Eylül iki bin yirmi bir tarihine kadar uzattıklarını duyurmuştu. Halen ülkede bulunan sayıları iki bin beş yüz ile üç bin arasında olduğu tahmin edilen A B D askerleri ile yaklaşık yedi bin NATO askeri personeli geçtiğimiz günden itibaren aşamalı olarak ülkeyi terk etmeye başladı.
A B D ordusu dün Hilmend kentindeki Camp Antonik isimli askeri üsten tamamen çekildi. Askeri üs Kabil hükümetine bağlı Meyvant Kolordusu'na devredildi. ASELSAN tarafından geliştirildi, ilk atışında tam isabetle vurdu. ASELSAN tarafından geliştirilen Volkan M atış kontrol sisteminin hareketli tank atışlı testlerine başladıklarını duyuran Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, hareketli tanktan duran hedeflere atışlar başarıyla gerçekleştirildi. Yıl sonuna kadar yeni tank atış kontrol sistemimizi kalifiye etmeyi hedefliyoruz dedi. Demir, Twitter hesabından yaptığı açıklamada Türk Silahlı Kuvvetleri envanterindeki M altmış tanklarımızın bir yandan modernizasyonunu bir yandan tüm bileşenlerinin millileştirilmesini sağlıyoruz. Böylece dışa bağımlılığı azaltırken tanklarımızı yüksek performanslı güncel sistemlerle donatıyor ve ömür devri sürelerini uzatıyoruz. Bu kapsamda ASELSAN tarafından geliştirilen Volkan M atış kontrol sisteminin hareketli tank atışı testlerine başladık. Hareketli tanktan duran hedeflere atışlar başarıyla gerçekleştirildi. Yıl sonuna kadar yeni tank atış kontrol sistemimizi kalifiye etmeyi hedefliyoruz ifadesini kullandı. Rum lider Anastasiadis'ten Türkiye'ye küstah mesaj. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi lideri Nikos Anastasiadis, Türkiye'ye yönelik küstah açıklamalarda bulundu. Rum lider, Kıbrıs'ı iki kesimli, iki toplumlu bir federasyon temelinde yeniden birleştirecek çözüm bulunması için aynı tutarlılıkla çalışmaya devam edeceklerini kaydetti. Türk tarafını Osmanlı İmparatorluğu hayaliyle hareket eden küstahlar olarak tanımlayıp suçlayan Rum lider, Türkiye'yi Birleşmiş Milletler yetkilendirmesine ve uluslararası kanunlara uygun olmayan şekilde davranmakla itham etti. Ve bu durumun sadece Kıbrıslı Rumların değil, Kıbrıslı Türklerin de isteği doğrultusunda olmadığını iddia etti. Anastasiadis bu hafta sonu Portekiz'de gerçekleşecek resmi olmayan Avrupa Konseyi'ne katılarak Türkiye'yi Avrupa liderlerine şikayet edeceğini açıkladı. Rum lider Türk tahrikleri olarak tanımladığı şikayetlerini uluslararası bir kampanyaya dönüştüreceği konusunda da küstah bir tehditte bulundu. Rum basınında yer alan habere göre Anastasiadis, Türk tarafının Cenevre'deki tutumuyla B M'nin çözüm çabalarını ve parametrelerini ihlal ettiğini ileri sürerek Türk tarafının her türlü müzakerede egemenlik haklarının tanınmasına odaklanmasında ısrar ettiğini savundu. Rum liderin bu açıklamalarına cevap gecikmedi. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar yazılı olarak yaptığı açıklamada Anastasiadis, Cenevre'de sunduğum eşit egemen iki devletin işbirliğine dayalı çözüm önerimi yeni bir Osmanlı İmparatorluğu hayal edenlerin küstahlığı olarak değerlendirirken Anastasiadis'e yanıtım aynaya bakması ve küstahın kim olduğunu görmesidir. Bizler Kıbrıs'ı bin beş yüz yetmiş bir yılında fetheden ve Türk yurdu yapan Osmanlı'nın torunları ve Türkoğlu Türk olmaktan gurur duyarız. Müzakere masasına getirdiğim eşit egemen iki devletin işbirliğine dayalı önerim ise Kıbrıs Türk halkının büyük çoğunluğunun iradesi olup bölgenin en büyük ve en güçlü ülkesi olan Türkiye tarafından da desteklenmektedir, dedi.
Türk tarafı olarak Cenevre'de eşit statü ve egemenliğe saygı gösterilmesini talep ettiklerini belirten Tatar, Kıbrıs Helenizmini savunduğunu belirten ve E O K terör örgütüne övgüler düzen Anastasiadis'in ise Kıbrıslı Türklere Rum devletine dönüşen Kıbrıs Cumhuriyeti'ne imtiyazlı haklarla bir azınlık olarak katılmalarını önerdiğini, esas küstahlığın ise bunun olduğunu ifade etti. Tatar, Anastasiadis hala daha gerçekleşmeyecek boş bir hayal peşinde koşmaktadır. Türkiye'nin etkin ve fiili garantörlüğü ile Türk askerinin Kıbrıs'taki varlığı kırmızı çizgimizdir ve bunlardan vazgeçmemiz asla mümkün değildir değerlendirmesinde bulundu. Biden'a dikkat çeken uyarı, tehdit etme girişimleri felakete dönüşebilir. Washington merkezli askeri analiz dergisi The National Interest, A B D Başkanı Joe Biden'ın Rusya hakkındaki açıklamalarının Moskova ve Pekin'i zorunlu ittifaka ittiğini, bu ittifakla olası bir çatışmanın Washington için bir felakete dönüşebileceğini yazdı. Dergide yayınlanan makalede A B D Başkanı Joe Biden'ın Rusya hakkında kullandığı hasmane açıklamalarına değinildi ve söz konusu açıklamaların bir felaketle sonuçlanabileceği öngörüldü. Biden'ın kongrede yaptığı açıklamalarda Rusya ile ipleri germeye çalışmadığı fakat olası bir çatışmanın Moskova için sonuçları olacağını ve bir yandan da iki ülkenin ortak çıkarları adına işbirliği yapabileceğini söylediği dikkat edilen yazıda, Biden'ın bu sözlerle Rusya lideri Vladimir Putin'e son bir uyarıda bulunduğu kaydedildi. İlişkilerin kötüleşmesi durumunda A B D'nin hem Rusya hem de Çin ile iki cephede savaşması gerekeceğini vurgulayan yazı, Biden yönetimi Moskova ve Pekin ile değer çatışması politikasına hazırlandığı için A B D, Çin, Rusya stratejik üçgeninin temelinde yatan jeopolitik riskleri gözden kaçırmamalı ifadeleri kullanıldı. A B D'li isimden küstah Biden'a sert sözler. Sadece Ermenistan açmadı, ne saklıyorsunuz? Eski A B D Başkanı Ronald Reagan döneminde Adalet Bakanlığı müşavirliği yapan anayasa hukukçusu Bruce Fein, Başkan Joe Biden'ın yirmi dört Nisan açıklamasına tepki gösterdi. Fein, Birinci Dünya Savaşı'ndaki tüm ilgili güçler arşivlerini açtı. Sadece Ermenistan arşivlerini açmayı reddetti. Ne saklıyorsunuz? Bu kadar büyük bir davanız olduğuna inanıyorsanız arşivlerinizi herkese açıp neden Türkiye aleyhine her türlü suçlayıcı kanıtın ortaya çıkmasını beklemiyorsunuz dedi. Politikacılar tarih okumazlar. Gizli siyasi amaçları var. Siyasi açıklamalar bu konuyla ilgili bir son nokta koyamazlar. Çünkü yasal dayanakları yok diyen Bruce Fein, Ermenistan soykırım sözleşmesinin dokuzuncu maddesinde belirtildiği gibi iddialarını Uluslararası Adalet Divanı'na götürmedi dedi. Birinci Dünya Savaşı'nda yaşananlara bakarsanız, Osmanlı Ermenilerini kendi sözleriyle bile ele alırsanız bunun açık bir şekilde soykırım olmadığı görülür. Osmanlı Ermenileri isyan ettiler. bin dokuz yüz on beşte Osmanlı İmparatorluğu vatandaşıydılar. Onlara bir sadakat borçluydular ve Osmanlı İmparatorluğu'ndan siyasi bağımsızlık elde etmek için isyan etmeye çalışıyorlardı. Politik bir hedef gözettiler. Dolayısıyla ortaya çıkan ölümler kanımca soykırım değildir. Dahası cinayetlerin soykırım olmadığını, savunmasız masum kurbanların öldürülmelerinin söz konusu olmadığını doğrulayan en azından ikinci dereceden kanıtlar var.
Yine Paris Barış Konferansı'nda Osmanlı Ermenileri, Ermeni temsilcileri, Osmanlı Türklerinin de aynı oranda öldüğünü gayet açık bir şekilde belirttiler. Bunu örneğin Holocaust ile karşılaştırın. Bu imha kamplarında altı milyon Yahudi öldü. Peki ya Naziler? Yani failleri orantılı bir şekilde öldüler mi? Hayır, ölmediler. İşte bu yüzden Princeton'da çok ünlü bir Orta Doğu tarihçisi olan Bernard Lewis, Birinci Dünya Savaşı'nda Ermenilere olanları Holocaust'a benzetmenin mantıksız olduğunu söylüyor. Ve tam da bu nedenle Ermenistan'ın tam tamına yetmiş yıldır Türkiye'nin soykırım suçu işlediği iddiasını Uluslararası Adalet Divanı'na taşımayı reddettiğine inanıyorum. Bugün konuştuğumuz gibi bu uluslararası mahkeme açıktır ve Ermenistan'ın iddiası karara bağlanabilir. İstemiyor çünkü korkuyor, kaybedecek. Sadece Ermenistan arşivlerini açmayı reddetti. Türkiye açtı, Fransa açtı, Almanya, Rusya, İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri açtı. Sadece Ermenistan gizli tuttu. Ve bu da doğal bir çıkarıma götürür. Ne saklıyorsunuz? Bu kadar büyük bir davanız olduğuna inanıyorsanız arşivlerinizi herkese açıp neden Türkiye aleyhine her türlü suçlayıcı kanıtın ortaya çıkmasını beklemiyorsunuz? Ama hayır, hala kapalı tutmayı tercih ediyorlar ifadelerini kullandı. Arkadaşlar, bir sonraki haber videomuzda buluşmak üzere. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet.